İstanbul'da cennetten bir köşe. Karadeniz'e kıyısı olan bir İstanbul ilçesi, masmavi. Ve büyük bir bölümü ormanlarla kaplı olduğu için de yemyeşil. İstanbul'un güzeller güzeli ilçesi Şile'deyiz. Ümraniye'de yerleşik Şileli hemşehrilerimizin topraklarındayız. Geldik ki yakını daha da yakın edelim. Burada ilk yerleşimin denizci bir kavim olan Miletoslular tarafından M.Ö. 8. yüzyılda kurulduğunun ispatıdır Yalı, Uçurumaltı ve Tavanlı mağaralarında bulunan izler. Plajları, koyları, mağaraları, jeolojik oluşumlarıyla Karadeniz'in bir balıkçı kasabası. 57 mahallesinde köy hayatının, hayvancılığın ve tarımın devam ettiği İstanbul'un nadir bir ilçesi. Şelaleleriyle, çeşmeleriyle, hamamlarıyla, kaleleriyle ve tabii feneriyle adım adım keşfedilesi bir dünya. Bir rivayete göre adını çalı görünümlü bir çiçek olan hoş kokulu Mercan Köşk isimli çiçekten alıyor Şile. Karadeniz'in bağrına dalmış Şile limanı. Ava'da Karadeniz'e ulaşır Göksu Deresi, hayat vererek Şile'ye berrak suyuyla. Şile'nin dört kalesinden biri olan Şile Kalesi, Ocaklı Adanın üzerinde bir Bizans mirası. Ülkemizin aktif haldeki en büyük feneridir Şile Feneri. Şile'nin Karadeniz boyunca uzanan plajları, İstanbulluların değil sadece, şehir dışından gelenlerin de ilgi odağı. Kumbaba, Akçakese, Ağlayan Kaya, Ava, Ayazma, İmrenli, Kabakoz ve Uzunkum plajları doğal kumlarıyla birer çekim merkezi. Boru Kayalar, Şile'nin gizemli noktalarından bir diğeri.
Hacıllı Şelalesi'nin bizimle sohbet eden suyuyla dinlenmede ruhumuz. Bu sohbet bir şifa dokunuşu bize. Yapay bir göl olan Saklı Göl, Şile'nin görülmezse olmaz güzelliklerinden. Heciz Kalesi'ne ve Sarıkavak Kalesi'ne de merhaba diyelim. Sokak aralarında yakılmış fırınlarından ekşi mayalı köy ekmeğinin kokusu yayılıyor etrafa. Yapanların ellerine sağlık. Ve tabii Şile deyince ilk akla gelendir Şile bezi. Şile bezi İstanbul'un tek coğrafi işarete sahip ürünü olma gururunu da taşıyor. Arıcılık önemli bir faaliyet Şile'de. Oldukça meşhur Şile kestane balı, bir şifa kaynağı. Tarih, doğa, alışveriş, lezzet, kültür. Hepsi Şile'de. Ne güzel bir hava değişimi oldu bu Ümraniye'den gelen bize. Ümraniye ile Şile arasında ne güzel bir gönül bağı var.